Doğru Seçim'den merhaba sevgili izleyiciler. Üniversite adaylarımıza doğru seçimle doğru tercih listeleri oluşturabilmeleri için değerli konuklarımızla birlikte rehberlik etmeye devam ediyoruz. Bugün tanıyacağımız bölüm günümüzde hayatımızın bilgi kaynağı, iletişim aracı ve hatta medyası. Kısacası çoğumuz için olmazsa olmaz haline gelen bilgisayarın mühendisliği. Öyleyse vakit kaybetmeden önce konuklarımızı tanıyalım, ardından sözü onlara bırakalım. Doçent Doktor Sayın Hasan Oğul, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı. Öğretim Görevlisi Sayın Erdem Çorapçıoğlu, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü mezunu ve aynı üniversitede aynı bölümde öğretim elemanı. Ve sevgili Çağatay Berke Erdaş, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi. Hepiniz hoş geldiniz. Hocam önce öğrencilerimizin sorularını alalım. Çünkü size bilgisayar mühendisliğini tercih etmek isteyenlerin soruları var. Ardından onları cevaplayarak başlayalım. İzliyoruz.
Bilgisayar mühendisi istiyorum. Bu bölümün avantajları nelerdir?
Mezun olduktan sonra iş olanakları nelerdir?
Ne gibi dersler var?
E, bu bölümden mezun olursam öğrenci değişim programlarından yararlanabiliyor muyum?
Okuyabilmek için nasıl bir donanıma sahip olmalıyım?
Bu bölümde ne gibi dersler var?
Öğrenci değişim programlarından faydalanabiliyor muyum?
Burs olanakları hakkında bilgi edinmek istiyorum.
Bu bölümde okuyabilmem için nasıl bir altyapım olmalı?
Bu bölümde uygulamalı dersler var mı? Uygulama olanakları nasıl?
Üniversite öğrencisi olduktan sonra dersler dışında kendimi nasıl geliştirebilirim?
Üniversitede hoca-öğrenci ilişkileri nasıldır? Nasıl iletişim kuruyorlar?
Evet sevgili izleyiciler, öğrencilerimiz gayet bir üniversite adayının sorabileceği tüm soruları sormuşlar. Hemen cevaplarını alalım. Hocam avantajları nelerdir diye sormuş bir öğrencimiz. Ben de aynı zamanda şununla birleştirmek istiyorum bu soruyu. Mühendislik fakültesi dediğimizde içinde elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, sizin bölümünüz olan bilgisayar mühendisliği var. Belki diğer mühendislik bölümleriyle karşılaştırarak farklılığını ve sonra da avantajlarını alabiliriz.
Tabii. Bunu anlatmak için belki önce mühendislik nedir diye çok küçük bir tanımını yapmak lazım.
Tabii.
Mühendisliğe baktı, sözlük tanımına baktığımız zaman şöyle der. Bilimsel teoriyi insan yararına pratiğe dönüştüren, sistemler geliştiren kişilere mühendis denir aslında genel anlamda bakılınca. Farklı mühendislik disiplinleri nerede fark eder? Bir, hangi problemleri çözüyor? Ona göre değişir. İki, hangi tür sistemler geliştiriyor? Buna göre değişir. Örneğin inşaat mühendisinden bahsediyorsak konaklama, barınma problemlerine çözüm üretir. Hangi sistemler vardır? Yapılar, evler üretirler.
Evet.
Bir e, gıda mühendisi insanın e, beslenme e, ihtiyaçlarına çözüm üretir. Ne tür sistemler üretir? Gıdalar veya gıdaları üreten makineler üretir. E, bilgisayar mühendisliği ne yapar dersek, hangi problemlere çözüm üretir dersek onu bir cümlede bahsetmek çok mümkün değil. E, belki ilk e, zamanlarında e, bilgisayar mühendisliği dediğimiz şey, bilgisayar denilen cihaz yardımıyla hesaplama e, problemlerine çözüm üreten bir şey olarak çıktı diye düşünülebilir ama şu an geldiğimiz noktada bilgiye erişim, e, artık kütüphanelere çok fazla gitmiyoruz, kitap okumuyoruz, İnternetten bilgiye erişiyoruz. E, O bilginin güvenliği, e, o bilginin iletişimi, insanlarla artık farklı şekillerde iletişim kuruyoruz. Çoğu yerde telefon yerine başka şeyler kullanılıyor. Sosyal medya dediğimiz bir olgu artık günlük hayatımıza çok fazla şekilde yön veren bir olgu ve bu bir insanın bir ihtiyacı, bir problemi ve buna çözüm üretmek gerekiyor. Onun dışında hesaplama problemi hala var elbette. Ee, sadece günlük yaşam değil, iş yaşantısında da bir sürü problemimiz var. Bir bankadaysanız artık hesaplarınızı elle tutmuyorsunuz, kağıt üzerinde tutmuyorsunuz.
Kesinlikle.
Bir yerlerde bilgisayarda tutmanız gerekiyor. Buna da çözüm üretiliyor. Ee, şu anda yayın yapıyorsunuz. Ee, yayın yaparken altyazı geçiyorsunuz. Bunu bilgisayarlar yardımıyla yapıyorsunuz. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliği aslında insan hayatının her aşamasında belirli çözümler üretebilen bir mühendislik dalı. Yani belli, belirli bir e, yere e, odaklanmamış bir, bir sürü yerde çözüm üretebiliyor. E, ne üretiyor? Ürettiği sistem nedir dersek yine ilk çıkış zamanlarında o klavye, mouse ve monitörden oluşan bilgisayar sistemi dediğimiz şeydi ürettiği şey. Ama şimdi geldiğimiz noktada bu da değişti. E, neler üretiyor bilgisayar mühendisi bu problemleri çözmek için? Yine o bildiğimiz bilgisayar dediğimiz cihazlar elbette var ama akıllı telefonlar var, tablet bilgisayarlar var, akıllı televizyonlar var. Hatta birçok elektronik sistem içerisinde e, bilgisayar e, türevi işler yapması gereken e, görevler olduğundan bütün elektronik cihazlar var. Ama bunun ötesinde bir donanıma bağlı kalmayıp donanımdan bağımsız yazılımlar, internet içeriği, internete erişmek için insan bilgisayar etkileşimini sağlayan çözümler üretiyor. Dolayısıyla bir cihaz değil ürettiği şey. Ee, Demek istediğim şu, pek çok problemi çözüyor. Aynı zamanda bu problemin çözümü için çok çeşitli sistemler üretiyor ki bu sistemler hem donanım, elle tutabildiğiniz şeyler hem de nerede olduğunu bile bilmediğiniz aslında e, yazılım ya da internet dediğiniz çözümler üretiyor. E, bilgisayar mühendisliği e, kapsamını böyle e, çizebiliriz ve diğer mühendisliklerden farkını da böyle söyleyebiliriz. E, avantajı ne? Bilgisayar mühendisi olmak e, ne sağlar e, diğer e, mesleklere göre? E, avantajı şu bence, biraz önce söylediğimiz, sizin de e, girişte söylediğiniz hayatımızın her aşamasına girmiş olan bir takım problemlerle uğraşıyorsanız ve e, bunlar hayatımızda yer etmeye daha fazla devam ediyorsa ki e, sadece bizim ihtiyaçlarımızı karşılamıyor bu olaylar, aynı zamanda bize yön veriyor.
Evet.
E, yani ne yapacağımızı artık bu sistemler belirlemeye başladı. Siz bir yerde çalışıyorsanız bir işletmede oradaki sistem neyse ona uymak zorunda kalıyorsunuz. E, sosyal medyada neler varsa onu takip etmek zorunda e, kalıyorsunuz ve o e, sistemin içerisine girmek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu kadar hayatımızın içerisinde olan ve bu e, problemlere çözüm üreten bir meslek e, sürekli olarak var olacak ve sürekli olarak güncel olacak ve bu meslekten olan insanlara sürekli olarak ihtiyaç duyulacaktır piyasada. E, çalışma alanları böylelikle çok çeşitli olduğu için iş bulma olanakları çok fazla diğer e, mesleklere göre. E, kişinin kendi eğilimlerine göre farklı alanlarda çalışma e, imkanları da çok e, mümkün. Çok keyif alarak yapılan bir meslek.
Evet.
Evet.
En önemlisi de bu bence bir avantaj. E, bilgisayar mühendisi yaptığı işten çok keyif alır. E, problemleri çözdükçe daha iyi problem çözme yetenekleri gelişir. Kendi yeteneklerinin geliştiğini görmek insana keyif verir. E, dolayısıyla yaptığı işi sevebilmek önemli. Bu açıdan da e, meslek çok avantajlı bence. Tercih edilmesi gereken bir meslek diye düşünüyorum.
Siz özellikle hocam keyifli dediğiniz noktada Erdem Bey evet diye evet. sizi e, bayağı bir onayladı. O yüzden hemen size dönmek istiyorum. Siz hem e, bölümün mezunusunuz, öğrenciliğini yaşadınız.
Evet.
Hem de mezun olduktan sonra e, özel sektör deneyiminiz ve devamında da öğretim görevliliğiniz devam ediyor.
Hı hı. Doğru.
E, neden keyiflidir? Gerçekten keyifli midir?
Şimdi aslına bakarsanız biraz önce bahsettiğiniz gibi hocamız da özetledi. Hı hı. Çok fazla alternatif var. Hem özel sektör deneyimi yaşayabiliyoruz, hem de tekrar üniversitemizde olduğu gibi bu olanaklardan yararlanarak akademide çok rahat çalışabiliyoruz. Çünkü aslında yine hocamızın bahsettiği gibi farklı mühendislik dalları veya farklı e, çalışma gruplarına göre bilgisayar mühendisliğinin farklılaştığı en önemli nokta herhangi bir yerde herhangi bir yere bağlanarak çalışabiliyor olmamız. Dolayısıyla biz bilgisayar mühendisi olarak sahip olduğumuz bir bilgisayar veya bir bilgi sistemiyle şu an geldiğimiz noktada dünyanın çok uzak bir noktasındaki bir kişiyle iletişim kurup beraber çalışma olanağı yakalıyoruz.
Mezun olduktan sonra aslına bakarsanız yüksek lisans veya doktora olanaklarıyla kendimizi belli alanlarda özelleştirme imkanı yakalıyoruz. Bu noktada bilgisayar mühendisliğinin farklılaştığı bir diğer nokta ise çalışma olanaklarımız ve teknolojinin bizi getirdiği nokta nedeniyle aslında diğer meslek gruplarıyla çok rahat çalışabiliyor olmamız. Bugün sağlık alanında, yine hocamızın bahsettiği gibi gıda alanında veya inşaat alanında faaliyet gösteren bir meslek grubu veya bir şirket düşünebilirsiniz. Biz bunlarla bir araya gelerek aslında onların çözemediği veya çözmekte ihtiyaç duyduğu donanım artı yazılımların geliştirilmesine yer alabiliyoruz. Dolayısıyla aslına bakarsanız bilgisayar mühendisliği statik bir alan değil. O an çalıştığımız meslek grubuyla birlikte sanki o meslek grubunun bir parçasıymışız gibi bir donanım veya bir yazılım geliştiriyor olabiliriz. Bu da sürekli olarak kendimizi geliştirmemiz ve aslen farklı alanlarda çalışabilme imkanı yakalamamızın önünü açıyor. Mezun olduktan sonra aslında ben Türkiye'de tabii bir erkek birey olarak e, askerlik sürecinde de aslında şunu gördüm. Biliyorsunuz modernleşen dünyada silahlı kuvvetler bünyesinde de çok enteresan projeler ve çalışmalarda öne çıkan dalın bilgisayar mühendisliği olduğunu gördüm. Dolayısıyla biliyorsunuz hocamız bahsetti, iletişimimizi dijital alana taşıdık. Savunmamızı dijital alana taşıdık. Bu şu demek, biz savunma sanayi olabilir, sağlık sektörü olabilir veya eğitim olabilir. Aklınıza gelebilecek her alanda kendimize çalışma imkanı bulabiliyoruz ve aslında o alanda çalışan insanların hayatlarını kolaylaştıracak ve yine hocamızın bahsettiği gibi belli problemleri çözmelerinde onlara yardımcı olabilecek sistemleri geliştirebiliyoruz. Dolayısıyla e, tek düzelik yok. Baktığınızda sürekli olarak kendini yenileyebilen, sürekli olarak farklı sektörlerle onların bir parçasıymışız gibi çalışabilme imkanı yakalayabildiğimiz bir alanda uzmanlaşma fırsatı yakalıyoruz.
Peki bu iletişim becerileriniz, kendinizi bu kadar güzel ve bölümünüzü bu kadar donanımlı ifade etmeniz de acaba bölümle mi ilişkili diye düşünmeden edemiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü herhalde bu programı izleyip şu ana kadar eğer mühendislik düşünüyorsa, bilgisayara da bir anlamda ilgisi varsa bilgisayar mühendisliğinin doğru tercih olduğunu düşünecek öğrencilerimiz diye düşünüyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bakalım şimdi süreçteki öğrencilerimiz neler söylemiş. Önce izleyelim.
Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. Başkent Üniversitesi bütün arkadaşlarımdan, çevremden duyduğuna göre vizyonu çok geniş bir üniversite. Bilgisayar mühendisliği çağımızın mesleği. Artık bilgisayarlar her yerde, tabletlerimizde, akıllı telefonlarımızda. Alanı çok geniş olduğu için ve bu alanda kendimi geliştirebileceğime inandığım için bilgisayar mühendisliği bölümünü seçtim. Bilgisayar mühendisliğinde ağırlıklı olarak yazılım ve donanım üzerine bilgi görüyoruz. Birinci sene genel olarak mühendislik dersleri, matematik ve fizik olarak ve sonraki senelerde ise ağırlıklı olarak yazılım dersleri olarak görüyoruz. Bilgisayar mühendisliğini seçecek olan arkadaşlar bu işi gerçekten sevmeliler ve teknolojiye ilgi duyanlar ve programlamaya, kodlamaya, yazılımlara, oyunlara ve diğer web sitelerine ilgi duyan arkadaşların bu bilgisayar mühendisliğini seçmesi gerektiğine inanıyorum.
Yeliz Coşkun, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum. Ee, bilgisayar mühendisliğini tercih ettim çünkü e, teknoloji çağındayız ve çok gelişen ve meslek açısından çok geniş bir alana sahip. O yüzden e, mezun olduğumda çalışmak için büyük imkanlar olduğunu düşündüğüm için bilgisayar mühendisliğini seçtim. Bilgisayar bölümünde derslerimiz ilk sınıfta e, genelde bütün mühendislik sınıfları ortak dersleri alıyor. E, İkinci sınıfta daha çok e, bölüme dayalı dersler alıyoruz. Laboratuvar derslerimiz oluyor. Bilgisayar laboratuvarlarına gidip e, uygulamalı yapabiliyoruz. Başkent Üniversitesi'ndeki sosyal olanaklar, e, birçok aktivite yapma şansımız var. Spor salonu var. İstediğimiz zaman gidip spor yapabiliyoruz. Basketbol, voleybol oynayabiliyoruz. E, onun dışında dans kursları oluyor. Dans kurslarına gidilebiliyor. Eğer e, yazılım alanında e, bir beceri varsa, ilgi varsa ya da donanım alanında e, bir iş yapılmak isteniyorsa bilgisayar mühendisliği seçilebilir. Eğlenceli bir bölüm. Bilgisayar mühendisliğinden mezun olan kişiler genelde e, teknolojiye dayalı e, şirketlerde çalışılabiliyor. E, bilgisayar mühendisliğinde çok fazla ayrı alt konu olduğu için çok farklı alanlarda hani iş bulunabiliyor.
Güçlü Kıvanç, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliğinde okuyorum. Hocalarımızla arkadaşlık düzeyinde bir ilişkimiz bulunuyor. Ee, onların ofis saatleri dışında da odalarına gelip sorular sorabiliyoruz. Bizim sıkıntılarımızla ilgilenebiliyorlar. Başkent Üniversitesi'nde e, sosyal ve kendi mesleki açısından oldukça fazla topluluğumuz bulunmaktadır. Bu topluluklara her isteyen öğrenci istediği saatte, istediği zamanda üye olabilir ve bunlardan faydalanabilirler. Bilgisayar mühendisliğini tercih etmek istiyorlarsa lisedeki arkadaşlarımız, bunlar için önemli olan fizik dalında, e, matematik dalında gerçekten kendilerine güvenleri olması gerekiyor. Çünkü bizim içinde bulunduğumuz düşünce sürekli fiziksel ve matematiksel anlamda bir zeka içeriyor. Bilgisayar mühendisleri yazılım ve donanım alanlarında çalışmaktadırlar. Bunlar da e, yurt içinde ve yurt dışında çalışma imkanı, imkanlarımız bulunmaktadır.
Evet, üniversite adayları, öğrencilerimizi de izledik ve şimdi onlardan bir tanesi stüdyomuzda Berke'ye dönüyorum. Berke, merhaba. Sen nasıl tercih ettin bilgisayar mühendisliğini?
Benim çocukluk hayalim denilebilir. Ee, daha küçük beş altı yaşlarımdayken babam eve bir bilgisayar almıştı. İşte onunla haşır neşir ola ola, e, oyunlar oynaya oynaya bozmaya başladım. Bozdukça da tamir edilmesi gerekti.
Çok güzel.
Ee, bir süre sonra kendim tamir etmeye başladım. İşte donanımını, yazılımını tekrar yükleyerek e, veya değiştirerek kendim yapmaya başladım. E, tercih zamanında da önüme bu seçenek geldi. Ben de tercih ettim.
Çok güzel. Ee, yani gerçekten demek ki e, hem yol ve yaşantılar belki sizi seçimlerinize doğru götürüyor.
Hı hı.
Hem de e, inanıyorum mühendislik zekası diye bir şey var hocam. Yani e, daha eğitimi almadan önce seçimlerini tercih ederlerken bile bir analiz, bir çözüme ulaşma, aynen sizin söylediğiniz sisteme uygunluk <laughs> çocukluktan da başlayabiliyor demek ki.
Değil mi? Çocukluktan başlıyor.
Belki onlardan biri. Belki öğrenci olmak nasıl? Başkent Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde hocalarla ilişkiler nasıl? Dersler zor mu? Kolay mı?
Şimdi öğrenci olmak e, hayata atılmadan önce yaşayabileceğimiz üniversite e, son durağımız. E, ben bunu uzatmak istiyorum açıkça söyleyeyim. E, ya şöyle, yüksek lisans olarak uzatmak.
Nasıl uzatma? Tamam.
<laughs> Öyle söyleyeyim. E, hocalarla aramız gayet iyi. E, kendileri alanlarında uzman kişiler. İstediğimiz zaman istediğimiz e, konu hakkında danışabiliyoruz. Onun dışında e, Başkent Üniversitesi'nde kampüs hayatı gayet güzel. E, çeşitli topluluklara üye olup e, bunlarla aktivite yapabiliyoruz. İşte e, biraz önceki videoda da arkadaşlar bahsetti.
Evet.
E, spor yapabiliyoruz. E, dans e, topluluğuna üye olup akşamları dans edebiliyoruz.
Hı hı.
İşte onun dışında müzik topluluğuna üye olup bir, bir enstrüman çalmayı öğrenebiliyoruz. E, onun dışında gezi topluluğuna üye olup e, çeşitli illere, genellikle İstanbul'a e, geziler düzenleyerek oralara gidebiliyoruz.
Yani bir öğrenci eğer yapmak isterse, ilgileri varsa hemen hemen hepsini işe koşabileceği topluluklarla da kampüste karşı karşıya diyorsun.
Hı hı.
Peki e, ve mutlu bir öğrenciye benziyorsun. Hani yani şunu demek istiyorum, mühendis olsun, tıp olsun, genelde bu bölümlerin öğrencilerinin devamlı ders çalıştığı e, düşünülebiliyor. E, ders derken sadece kütüphaneden ibaret bir hayatları olduğu düşünülebiliyor. Ama ben burada öğrencilerimiz konuk aldıkça anlıyorum ki öyle değil.
Öyle değil. Ben kendi adıma konuşayım. Ben dersi derste dinliyorum. Tam anlamıyla aklımda soru işareti kalmayacak şekilde öğreniyorum.
Evet.
Onun dışında tabii ki işte sınavlardan önce ya da çeşitli lablardan önce bir tekrar etmek gerekiyor.
Mutlaka.
Çünkü e, akıldaki bilgiyi ta- tekrar tazelemek gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında böyle yedi yirmi dört e, kapanıp ders çalışan bir insan da değilim açıkça söyleyeyim.
Zaten öyle de olmaması gerekiyor belki. Çünkü üniversite eğitimi, öğrenim hayatı demek kendimizde geliştirdiğimiz, senin de söylediğin gibi hem çalıştığımız hem de e, belki de en eğlenceli yıllarımızı geçiriyoruz. Ve sen aynı zamanda bir burslu öğrencisin.
Hı hı.
Hemen şimdi hocama tekrar dönüyorum, burs olanakları.
Burs olanakları e, öncelikle sınav sisteminden dolayı burslu gelen öğrencilerimiz var tabii.
Hı hı.
E, bizim kontenjanımızın e, bir kısmı yüzde yüz burslu, bir kısmı yüzde elli, yüzde yirmi beş e, burslu olacak e, şekilde organize edilmiş durumda. E, Dolayısıyla doğrudan burslu olarak geliyor öğrencilerimizin çoğu. Ama buraya geldikten sonra da başarılı öğrencilere burs sağlanabiliyor. Belli dönemlerde belli ortalamanın üstünde olan öğrencilere üniversite bursu sağlanabiliyor. Bu yüzde yüz, yüzde elli, yüzde yirmi beş olabiliyor başarı seviyesine göre. Dolayısıyla önemli olan başarılı olmak, önemli olan yaptığı işi sevip disiplinli bir şekilde bu işi yürütmek. Bu zaten başarıyı getiriyor. Başarı da bursu getiriyor belirli dönemlerde.
Kesinlikle. E, hemen internet adresinizi vereyim ben de hocam. Sevgili öğrenciler, gerek burslarla ilgili, gerek yönetmeliklerle ve daha birçok sorunun cevabını detaylı olarak öğrenmek için baskent nokta edu nokta tr internet adresine giriyorsunuz. Sol alt köşede adaylara ait olan bir bölüm var. Oraya tıklıyorsunuz ve açılan sayfada sorularınızın cevaplarını buluyorsunuz. Ayrıca Mühendislik Fakültesi'nin de hemen e, yani bütün mühendislikleri e, içeren fakültenin sayfasında öğrenciler için ve adaylar için çok güzel hazırlandığını söylemek isterim. Orayı da mutlaka ziyaret edin diyorum. E, ve hocam öğrenim diliniz ve yabancı dil.
Öğrenim dilimiz aslında Türkçe. Ee, bu Başkent Üniversitesi'nin bir kuruluş e, prensibi ya da felsefesi olarak benimsendi ve hala devam ediyor.
Hı hı.
Ben bundan çok e, memnunum açıkçası. E, kendim e, dönem dönem İngilizce eğitimler almış biri olmama rağmen Türkçe eğitimi fazlasıyla destekliyor ve savunuyorum. Çünkü e, hem hocanın hem öğrencilerin Türk olduğu bir ortamda e, yabancı dilde konuşmaya çalışmak e, işin özünden uzaklaştırıyor diye düşünüyorum.
Evet, anladım.
Bu e, benim kişisel fikrim, aynı zamanda üniversitenin de felsefesi dediğim gibi. E, bununla birlikte İngilizce önemli bir e, kavram. Yani mezunlarımızın İngilizceyi de iyi konuşabilmeleri gerekiyor. Çünkü yurt dışına giden çok fazla öğrencimiz var. Ya da Türkiye'de çalışırken e, yurt dışı şirketlerle, üniversitelerle işbirliği yapması gerekiyor. Ya da kaynaklara erişiyor. İngilizce kaynaklar genellikle. Onu da bilmesi gerekiyor ama e, o ayrı bir amaç olarak görüyoruz e, biz bunu, İngilizce öğretmeyi. Dolayısıyla e, bu dört yıllık sürecin her senesinde mesleki İngilizce dersleri var. Bu e, dersler e, bir dönem konuşma, bir dönem yazma, bir dönem e, okuma vesaire şeklinde olabiliyor. O yeteneklerini ayrıca geliştiriyoruz. Bununla birlikte Erasmus anlaşmalarımızdan dolayı, yurt dışından gelen öğrencilerin İngilizce ders alma gereksinimlerinden dolayı her dönem belli kredide, belli sayıdaki dersleri İngilizce olarak da veriyoruz. Bu pratiği de öğrencilerimiz yaşamış oluyor. Dolayısıyla eğitim kalitesini öncelikli olarak tutmak üzere İngilizce eğitimini de bizim amaçlarımızın bir parçası olarak görüyor ve gerekli yerlerde bunu yapıyoruz.
Artık bu kadar e, ilk sorunun cevabı bu, bu e, dakikalara kadar uzadı. Neden biliyor musunuz? Avantajlarını sormuşlardı ve hocam sizin her bir cevabınız, her bir bilginiz, arkadaşlarım da öyle. Hepsi birer avantaj bence. E, bu anlamda doğru seçimin sevgili izleyicileri, eğer bilgisayar mühendisliğini düşünüyorsanız biz doğru seçimi işaret ettik diyoruz. Ve sadece e, buradaki mezunlarımız yok. Bakalım diğerleri nerede ne yapıyor?
Berk Anbaroğlu, Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun. İngiltere'de University College London'da doktora araştırmacısı olarak görev yapıyor. Ali Rıza Babaoğlan, Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun. Özel bir şirkette ürün satış yöneticisi olarak çalışmaktadır. Çağrı Tekinay, Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun. Hollanda'da bir teknoloji üniversitesinde doktora araştırmacısı olarak görev yapmaktadır.
Evet sevgili izleyiciler, her programımızda hatırlatıyorum, yine hatırlatıyorum size. İzlediğimiz mezunlarımızla sınırlı değil bilgisayar mühendisliğinin mezunları da. Daha detaylı bilgi için sayfalarını ziyaret etmenizi öneriyorum. baskent nokta edu nokta tr internet adresinden. Ve hemen tekrar mezunumuz, aynı zamanda öğretim görevlimiz Erdem Bey'e dönmek istiyorum. Erdem Bey, aslında siz bahsettiniz. Yani e, çok çeşitli alanlarda çalışabilir dediniz ama e, genelde biz üniversite sınavında tercih ederken bu iş imkanlarını çok önemsiyoruz öğrenciler olarak.
Evet. Hı hı.
Özellikle de o e, konuya odaklanarak neler tavsiye edersiniz bilgisayar mühendisliğini tercih etmek isteyen adaylara?
Ee, biraz önce de bahsetmiştik biliyorsunuz. Aslen çalışma olanakları çok geniş. Dolayısıyla bilgisayar mühendisliği bölümünü tercih etmek isteyen arkadaşlarımız bu bölümden mezun olduktan sonra sadece bir yazılım firmasında çalışacaklarını düşünmemeliler.
Hı hı. Evet.
Bu bölümden mezun olduktan sonra donanım geliştiren veya bir hastane sistemi geliştiren veya bir savunma sistemi geliştiren ve hatta bugün iletişim merkezlerinde çok önemli görevlerde bilgisayar mühendisi olan arkadaşlarımızın bulunması, bulunduğunu bilmesinde fayda var. Dolayısıyla tercihimizi aslında ilgilendiğimiz alan ve teknolojiye ne kadar yakın olduğumuza göre yapmamız gerekiyor. Bilgisayar mühendisliği daha önce de bahsettim. Diğer bölümlerle zaten yakın çalışan ve çok temelde olan bir bölüm. Dolayısıyla biz aslında sadece sayısal bölümlerle değil, örnek olarak bir hukuk bölümüyle de beraber çalışabilen bir e, mesleğe sahibiz.
Hı hı.
Dolayısıyla tercihlerde çok da fazla katı olmamakta fayda var. Özellikle teknolojiyle ilgilenen ve günümüzdeki internet teknolojilerini takip eden arkadaşlarımız bu bölümde başarılı ve mutlu olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Ee, sen neler söylemek istersin belki? Sence kimler tercih etsin ya da tercih ederken neye dikkat etsinler?
E, genelde teknolojiyi seven insanların tercih etmesini e, tavsiye ediyorum. Çünkü e, sevmeden yapılacak bir iş değil, açıkça onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü e, zorlanıyorlar bazıları. E, teknolojiyi severlerse, bilgisayarla ilgililerse sorun yaşamazlar.
Peki. Ve Hasan Hocam, son söz sizin. Buyurun.
Öncelikle meraklı olması lazım. Ben oradan başlayayım.
Hı hı.
Ee, bizim bölüme gelmeyi düşünen e, adaylara bunu tavsiye etmeliyim.
Hı hı.
E, çünkü çok hızlı gelişen bir alan. E, bu alanda e, bir şeyleri merak etmelisiniz ki onunla ilgili yeni çözümler üretebilmelisiniz. Yaratıcı e, olunması gerekiyor. E, verdiğimiz derslerle ilgili olarak düşünürsek matematik e, ve fizik alanında bir öğrencimiz bahsetti.
Evet, söyledi.
Fizik ve matematiğin iyi olmasında fayda var. Çünkü bizim e, özellikle birinci ve ikinci sınıflarda o matematik temelini, lisede gördüğümüz matematiğin biraz daha üzerinde bir matematiksel modelleme yeteneğini kazandırmak istiyoruz.
Hı hı.
E, bilgisayar mühendisliğinin önemli bir parçası bu. E, matematiği de sevmeleri gerekiyor. O da e, önemli bir e, ihtiyaç. E, bu kadar galiba.
<laughs> Daha ne olsun diyoruz çünkü gerçekten çok keyifli bir program oldu benim için de. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ve sevgili üniversite adayları, hocalarımız, öğrenci arkadaşlarımız sizlere çok güzel bir şekilde tanıttılar. Eğer şimdi televizyonlarınızı açmışsanız bu programın tekrarını izlemek için kanal b nokta com nokta t r internet adresinden program arşivi bölümünden bularak mutlaka izleyin. Hatta mühendislik düşünüyorsanız ve acaba hangi mühendislik diyorsanız yine izlemenizi öneriyorum. Yarın bir başka bölümle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.